Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi bugün suya düşme oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Ve her zamanki gibi yanıma çekin arkadaşlar kanalıma. Şuradan abone olun, like atın, yorum yazın. Bir de zil butonu tıklarsanız çok sevinirim. Hadi video. Arkadaşlar gördüğünüz gibi isterseniz bir dahaki videoda şey çekelim, yarış tıklayıcı çekelim arkadaşlar. 4 like almış, çok güzel. Ben 5 like dedim ama 4 like gelmiş, çok güzel arkadaşlar. Sizi seviyorum arkadaşlar. 4 like, 5 like dedim. 5 like atın dedim. Siz 4 like atın. Olur. Sıkıntı yok. Yani onun yerine ben bu oyunu çekmek istedim arkadaşlar. Bu oyun da çok güzel. Suya düşmeme arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi sular geldi. Aha bunlar öldüler. Ben burada olduğum için ölmüyorum. Şu düşecek. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Lütfen ama kanalıma abone olun arkadaşlar. Like atın arkadaşlar. Seviyorum. Ne yapıyor bu benim kafamda? Benim kafamda duramaz. Tamam, bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi diğer turumuza geçiyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu paraşüt nasıl ya? Bayağı iyi. Aha burada yukarı nasıl çıkacağız? O herkes çıkıyor. Çıkıyor herkes. Biz de çıkalım. Haksızlık olmasın yani. Ne oluyor ya? Arkadaşım dur dur dur. Dur lan. Bunun yukarısına çıksak var ya. Şunlarla. Bekle, ben çıkarım. Ben çıkarım. Aha yaptığınız ayıp. Yaptığınız ayıp. Beni alın, beni beni. Çocuğum evladım. Ne yapıyorsun? Aa çıkmışlar. Neyse bize burada yok ya. Dur bir dur lan. Aa bu turda kazandık. Oley. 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 Bak nereye kadar geliyor. Gördüğünüz gibi burada böyle tırmanalım. Ağaca tırmanılırsa direkt iki adımda elin diye düşünüyorum. Bu diye düşünüyorum kelimesi nereden çıktı? Sorgulamayın. Şimdi en yüksek yer şurası. Ha orasıymış. Neyse.
Ağaç gitti. Aga be. Şurada ağaç gitti arkadaşlar. Sağda. Bakalım kimler geberecek. <laughs> Geberecek biraz kötü oldu. Kaba oldu. Bakalım kimler ölecek. Bak bu çocuk benim sayem. Bak ben olmasam çocuk. Oh. İttirmeye çalışıyor. Vay. Beni enayi zannetti. Ben enayi değilim kardeşim. Ya oğlum git lan Keko. Keko 31 31 git lan. Tövbe estağfurullah, bak videoma zaten saygısızlık yapıyorsun. Seni hiç beğenmedim. Seni şimdi banlayayım mı? Tövbe estağfurullah. Keko. Abi şu 31 kelimeleri bırakın ya. Bak çok iyice terbiyesiz oldunuz ha. Keko 31 31 tövbe tövbe. Bir kere Keko demek büyük abi demek yani. O kadar abartmayın. Harbiden söyleyeyim. Keko demek büyük abi demek. Bir dakika ben şu ekranı düzelteyim. Geçin ben en son geleceğim. Ben en büyüğüm. Ama söyleyeyim arkadaşlar. Harbiden keko demek büyük abi demek. Siz bilmiyorsunuz. Siz keko şey zannediyorsunuz. Bilenler varsa keko'nun anlamı büyük abi. Oo ben çıkacağım. Oğlum git. Af kurma. Af kurma lan. Aga. Tövbe estağfurullah. Oğlum manyak mısınız ya? Aga çıksana, ben kaptım oğlum. Lan çık lan. Oğlum çıksana. Seni döverim ha. Aslan. Ben de kaplan. Yok lan kaplan olmadı. <laughs> Şu paraşütten bende de olsa acaba. Nereden alıyorlar ya şuradan? 45 hayatta kalmıyor. Oha. Ben 45 kere hayatta kalamam kardeş. Yani bu videoda biz bayağı yapmayız 45 kere. Enayiyim ben o kadar bekliyorum. Ya Keko 30 30 git lan bak videoma zaten şey ahlaksızlık yapıyorsun. Git oğlum git lan, ayıp yaptım. Aa ben bu haritayı biliyorum lan, ben bu oynamıştım. Dur lan dur dur. Oğlum yaptıklarınız ne lan? Psikopat. Oo! Öleceğim bak sizin yüzünüzden. Ya abi biriniz bana şey yapsın. Şey. Ana ben de öldüm. Lan da ben de öldüm lan. Oğlum sizin yüzünüzden ben öldüm. Bu bacağınızı. Ayıp ya. Ayıp ya.
Şimdi ben sürüyorum arkadaşlar. Siz de biraz eğlenin, ben de eğleneyim. Lan borunun içinde değiliz ki. Dışındayız. Ya çok saçma ya. Biraz daha mantık yapmamız lazım. Üstten süreceğim. Daha kayamadık. Aa gene çikolata ya. Bu harita mı gene bakayım. Çikolataya benziyor şu şey. Canım çekti. Yalnız çikolata çektiyse benim sorunum değil. <laughs> Acaba şu an kızıyorsunuz. Lan yanıma çikolata çekti. Aga! Ana orası neresi lan? Çıkamıyorum. Vallahi çıkamıyorum. Ha teşekkür ederim. <laughs> Aa, ben gene az önceki yerime geleyim. Şurada benim yerim burası bundan sonra. Bum, bum, bum. Oha. Ha ben bunu biliyorum bak. Video durdurma yoktur. <laughs> Şunlara bak lan, şunlarda ne var? Bizde siz atlasanız aşağı, ben tsunami vurmadan önce güvenli bir yere gittik. Atla aşağı. Atla aşağı, atla, atla aşağı, atla. İnemiyorsun dediler. Ama yanıma gelmeyin bak. Ben tek başıma dolaşmak istiyorum. Harita seçildi, mutlu ve oha 100 kat çıkacağız. Tabi bu insanlar nasıl çıkacağız hiç de bilmiyorum. Herkes hayvan gibi çıkıyor. Bak şimdi bir şey demiyorum ben. Sessiz çocuğum, tamam mı? Ben öyle gidemem. <laughs> Aa! Aa! Yaptığınız ayıptır. Sizin oynayacağınız oyun mu ya? Ay sizi hakkımı helal etmeyin. Cehenneme gidin lan siz. İçiniz gücünüz bu lan. Çok bağırdım arkadaşlar. Hiç kimse kızmıyor ama ben kendime uyarıyorum. Ben parkur severim ya. Oha bunda da öyle mi? <laughs> Ya ne bileyim ben bundan şey olacak mı? Biz kaydıra gidelim. Abi bir kere kayak ya. Öyle yüzümüzden kayamadık. Aa başladı ki. Arkadaşlar kayıyorum, çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Arkadaşlar yine bu çıktı.
Nedir ya? Aga en son bile çık. Aga siz nesiniz lan? Oğlum dur, hayvan gibi dalmayın bak şimdi benim. Dur dur lan, dur dur oğlum, dur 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 dur. Yeter, hayvan gibi dalmayın bak. Bir tane merdiveni kırdınız. Benim üstüme düştü ha. Çocuk ölecek. Belli bak, baksana. Uzun boylu. O şey bende olsa ben her yere giderim. Bir yerde dururum. Zeka fışkırıyor, tebrik ederim. Şu kızın ya, o da benim yanıma kızla koyuyor. Benim aram kızlarla kötü arkadaşlar. Şu turu bitsin de videomu bitireyim ya. Neyse arkadaşlar, ben videomu burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Lütfen kanala abone